O toplantıya katılın, katılanlardan bazı isimler de konuştu. Yani yorum yaptılar. Mesela o katılımcılardan biri Bülent Tezcan, biliyorsunuz. O da söz konusu toplantıdan bir kesiti. C H P'lilere mesaj atanlar varmış. Darbe girişimi, ihanet başlığıyla bir de mesaj atanlardan bahsediyoruz.
Yanlış.
Onlara yönelik bazı açıklamalar yaptı Bülent Tezcan. Yani ihanet sayılır mı hususunda.
Bülent Bey doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yani buna, buna ihanet, şu bu falan demek ki bunlar siyaseti yani öyle yapıyorlar ama şey siyasetin doğasında olan bir şey, iç çekişme olacak.
Darbe girişimi demek bir de nasıl uygun? Tabii.
Bu siyaset zaten adı çekişmeden, çıkar hesaplaşmasından vesaire geliyor ama ihanet demek falan hiç kimsenin hakkı değil. C H P kimsenin babasının malı değil, benim de malım değil, Kılıçdaroğlu'nun da babasının malı değil. Yani Baykal'ın da babasının malı değildi, İmamoğlu'nun da babasının malı değil. C H P herkesin bir kitle partisi.
Atatürk'ün kurduğu evet bir parti.
Buradaki, buradaki herkesin de onunla ilgili bir fikir öne sürme, etme hakkı var. Öyle ihanet, hain, main.
Darbe girişimiyle bir de eşdeğer tutanlar varmış.
Ha. Yani onun için Bülent'in, Tezcan'ın sözleri güzel. Bize yani böyle genel merkez darbe, marbe, ihanet üslubu kullanmasın diye. Ve Bülent Tezcan'ı da aslında şu açıdan da tebrik ediyorum. O çıktı direkt delikanlı gibi konuştu. Haftalarca önce de konuştu. Yani kendini saklı tutmadı.
Evet, o yüzden şaşırtmayan bir isim oldu herhalde. Yani Özgür Özel'e şaşıranlar var.
Yani, yani onun için de bana diyor darbe, ihanet falan demesinler diyor.
Evet. Ama bu dil herhalde kurumsal açıdan da siz de söylüyorsunuz uygun bir dil değil, yakışıkta kalmıyor.
Ya yanlış yanlış. Yanlış yanlış.
Zaten C H P yönetiminin şu ana kadar yaptığı açıklamalara bakıyoruz. İşte Kılıçdaroğlu bir açıklama yapmadı ama işte zamı konuşalım diyorlar. İşte size de suni gündem bunlar demiş.
Kılıçdaroğlu öyle suni gündem, bunlar gerçek gündemden farklı değil.
Yani yönetimden böyle ihanettir, darbe girişimidir gibi bir çıkış gelmeyeceği de bence ortada.
Ya bu kahvehane toplantısına dönmüş Gizem. Ben daha beni konuşturmadı ha. Bu kahvehane toplantısına dönmüş. Böyle olmaz ya. Kahvehanede pişpirik oynarken parti meclisinde şöyle yapsak, bilmem öyle yapsak, on üçü bulsak, ona da bilmem. Bu ne ya?
Ama ilk on dört dakika böyle.
Of.
Dediğim gibi bir saate aşkın toplantı.
Of.
Bilmiyoruz sonra ne konuşuldu.
Of.
Selin Sayek Böke de herhalde dahil oldu.
Of. Of.
Ama ihanet sayılır mı sorusunun cevabı sayılmaz diyorsunuz.
Oh, yok ya, ne ihanet sayılabilir bu pişpirik toplantısı ya.
Peki.
Pişpirik toplantısı bu. <laughs> Gizem konuşturma beni vallahi ya.
Enteresan bir yorum. Peki. Şimdi devam edelim. Son sorumuzda
Pişpirik ne demek biliyor musun? Bilmezsin sen. Pişti.